Selamlar. İyi olduğunuzu düşünüyorum. Geçtiğimiz cumartesi günü Büyük Biraderlerden ve işleyiş biçiminden 1984 kitabının giriş sayfasını okuyarak kendi düşüncelerimi de diğer kitapların, yazarların düşünceleriyle birlikte size aktararak devam etmiştim. Birkaç sayfa daha okuyacağım. Konuya hakimiyeti, oradaki yazarın kendi distopik düşüncesindeki işleyiş biçimini anlatma durumunda biz dünyayla ne derece özdeş bir durumda yaşıyoruz, onu bir görelim istiyorum. Onun haricinde tabii ki bu hafta size kendi yorumlarımı yapmayacağım. Diğer düşünürlerin yorumlarından bahsedeceğim. Kısa bir yayın olacak. Fakat yine doyurucu bir yayın olacağını düşünüyorum. Düşünce polisinden bahsetmiştik en son. Winston'un arkasında teleekrandaki ses hala pik demiri ve 9. 300 yıllık planın fazlasıyla gerçekleştirilmiş olduğuyla ilgili bir şeyler geveliyordu. Teleekran aynı anda hem alıcı hem de verici olarak çalışırdı. Winston'ın çok kısık bir fısıltı düzeyinin üstünde yaptığı her sesi algılardı. Dahası levhanın görüş alanında bulunduğu sürece duyabilmenin yanı sıra görülebilirdi de. Tabii herhangi bir anda gözetleyip gözetlenmediğinizi bilmenin yolu yoktu. Düşünce polisinin ne sıklıkla ya da nasıl bir sistemle kişisel bir ağa bağlandığı sadece tahmin edilebilirdi. Herkesi her an izledikleri dahi düşünülebilirdi. Ama her şekilde istedikleri zaman ağınıza bağlanabilirlerdi. Orası kesindi. Yaptığınız her sesin duyulduğu, her hareketin, eğer karanlıkta değilseniz gözetlendiği varsayımıyla yaşamak zorundaydınız. Gerçi içgüdü halini almış alışkanlık sebebiyle zaten öyle yapıyordunuz. Şimdi burada zaten kitabın içerisinde aklı selim insanlardan bahsediyor. Yani akli dengesi yerinde olmayan insanlar zaten İstedikleri yerde istedikleri her şeyi yapabiliyorlar. Yani sizin ağınıza bağlanan bir kendini akıllı zanneden bir deli ya da manyak da olabilir. Bunlar büyük biradere dahil midir? Bize en net soruyu büyük biraderin kendi çalışanları ya da gönül verenleri verebilir. Bana kalacak olursa herkes büyük biraderin görünümüne sarmalanıyor. Yani tıpkı oymuş gibi hareket ediyorlar. Bu zenginleşme biçiminin bir değişiğidir. Ne bileyim, ülkemizde çok fazla Erdoğan taklidi yapan insanlar vardır. Özellikle görülmeyen yerlerde. Saygıdan pay alabilme adına herhangi birini korkutup ondan herhangi bir para menfaati alabilme adına. Var böyle yaşayan insanlar ve baktıkları zaman partili olduğunu söylerler. Fakat partinin herhangi bir aktivitesi olur. Mesela önemli bir bakanı şehre gelir, umurlarında bile olmaz. Mesela ben kendi şehrimde böyle insanların var olduğunu biliyorum eski yaşadığım şehirde. Bunun yanı sıra büyük biraderler istediği zaman işte her ağa bağlanabiliyor. İstediği zaman sizi denetleyebiliyor. Aralarında en önemlisi düşünce polisi dedik. Düşünce polisinin de günümüzde neyi denetlediği belli mi onu bilemiyoruz. Örneğin benim düşüncem bana mı ait gerçekten? Ben neden durup dururken alt komşumu düşünüyorum? Çok ses çıkardığı için mi? Yoksa sesi bana yaramazlık olsun diye mi çıkarıyor? Dikkat çekme tarafında mı? Beni rahatsız etme, taciz etme tarafında mı? Yoksa sadece bir açık bir pencere duvara çarpıyor, ben onun sesini mi duyuyorum? Ben bu düşüncelerle mesela boğuşabilirim. Ya da herhangi bir düşünce aklıma gelir. Hiç aklımda yokken yıllardır görüşmediğim bir insan birden nefret duygusuna kapılabilirim. İşte bu düşünce bana ait mi değil mi? Eskiden var olan bastırılmış bir düşünce ortaya mı çıkıyor? Ne bileyim, hiç kimsenin korkmadığı, bu kadar yaramazlık yaptığı bir düzlemde. Yani herkesin cep telefonuyla birbirlerini taciz ettiklerini, görüştüklerini, yasak olan bütün arazilere girdiklerini, bahçelerde dolaştıklarını görüyorsunuz. Siz o yasak olandan uzak durmaya çalışırken onlar orada sanki kendi <clears throat> Kendilerine dahil bir şeymiş gibi dolaşıyorlar. Fakat düşünce polisi sadece hassasiyeti yüksek insanlara mı vuku ediyor, onu bilemiyoruz. Yani ya da bir liste var, o listenin etrafında mı dönüyor, onu bilemiyoruz. Dün bir film seyretmiştim, yarıda kaldı, uykum geldi. Bugün devamını seyredeceğim bir terslik çıkmazsa. Film de şöyle söylüyordu. Korkarsan üstüne gelirler. Korkmayın. Korkmadıkları için onlara herhangi bir şey olmadığını söyleyebilir miyiz diyeceğim. Aynı şeyi siz yapacak olun. Bence bilmiyorum da kendi adıma konuşayım. Dakikasında polis gelir herhalde kapıya. Bilmiyorum. Burada mesela işleyiş biçimi var ama o işleyiş biçimi işin haksızlık biçimi. O işin haksızlık biçimini kırmanın en kolay yolu da bu düşünceler nereden geliyor aklımıza? Yani bir ülke düşünün ki hepimiz artık sosyal medyadayız. Kimse kimseye uzak da değil. Vesveseyle alakalı herhangi bir ya da çık kafamdan diye bir tweet atıldığında veya bir görsel paylaşıldığında milyonlarca beğeni alıyor. Aynı duyguları yaşamanın çerçevesi. O milyonlarca beğeni, milyonlarca retweet, milyonlarca yorum, o kadar paylaşım. Herkes vesveseyle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsa burada herhangi bir sorun yok mu sizce de? Yani aramızda hiç bu işlerden anlayan aklı selim kimse yok mu? İlla ki bir doktora mı başvurmamız gerekiyor? Yani İlla ki psikoloğa mı gitmemiz gerekiyor? İlla ki psikiyatra gidip de ilaç mı kullanmamız gerekiyor? Hadi onu yaptık diyelim, devam ediyor diyelim. O zaman nasıl bir önlem alacağız? Hadi diyelim ki bu vesveselerin kaynağı belirli yerlerde belirli evler ve belirli insanlar bu evleri biliyorlar. Bu evlerin kapatılması, dağıtılması mümkün değil mi? Yani bizler bu evlerin nasıl evler olduğunu biliyoruz. Bir kadın 32 tane Sim kartı aynı anda çalıştıracak bir cihaz almış kendine. Ve bu kadın call center falan da değil. Ne alakası var? Yani bu şekilde ağa bağlanabilme, işte telefona bağlanabilme, birilerinin Wi-Fi şifresini kırıp bir yerlere gidebilen insanların hepsi büyük biraderin tarafgiri, fakat biz değilsek şayet, bilmiyorum, orada da bir herhalde ötelenmiş olarak bizim bir dur dememiz gerekiyor. Şimdi size Profesör Doktor Ayhan Aydın'ın 1984'ü okumak istiyorum. Fakat burada olmayabilir. Guguk Kuşu'ndan kalmıştım. Orada çok az bir bölüm vardı. Hocaya minnettarım fakat onun 1984 ile alakalı herhangi bir şey yazmaması ilginç. 1984 kitabı son 10 yılda belki biraz tap noktaya geldi. Kitap daha eski olabilir. Belki onunla alakalı. Neyse. Şimdi çok sevdiğim bir hikayeyi okuyacağım size. Yorum yapmama üzerinde durmaya çalışıyorum. Yorum konusunda sanırım yorum yerine kitap okuma konusunda insanların bir beklentisi var. Başkalarının yorumlarını sevmeyip de okunan kitapları seven insanların sayısı giderek fazlalaşıyor. Sesli kitap seven insanların. O yüzden aslında 1984 sanki vardı ama gözüme çarpmamış olabilir. Şimdi çok güzel bir kitap okuyorum. Aleyh'in Söyleşiler.
Yani birçok kitap okuyorum aynı zamanda. Bir tanesi bu. Milli Bayram diye bir kitap okudum. Yazı okudum. Yazarın dili inanılmaz güzel demeyeceğim. Neyse, yorum yapmıyorum. Anlayabilene çok güzel hikayeler. Milli Bayram. Milli Bayram günü kulaklarında iki bayrak bulunan iri yarı, kuvvetli bir at gördüm. Gemini çiğneyerek kişniyordu. Bu da ona Bastil fatihlerinden biriymiş gibi muzaffer bir insan edası veriyordu. Ama o şaşkına dönmüş zavallı bir hayvandan başka bir şey değildi. Bu şaşkınlığı ise onu aklı başındaymış gibi gösteriyordu. İki çeşit sızının arasında kalmıştı da ondan. İlerlemese sırtı, biraz süratli gitse dişleri sızlıyordu. Sırtındaki sızının yediği kamçılardan, dişlerininkisi ise ağzındaki geminin kasılmasından ileri geldiğini bilmediğinden, sırtındaki sızının tabındaki tembellikten, dişlerininki de aceleden ileri geldiğini sanıyor. Bu yüzden de aklı başında uysal bir at gibi görünüyordu. İstediği zaman yatıp kalktığı, dört nala koştuğu hür ve mesut çocukluk çağını pekala hatırlıyordu ama bu da günün birinde nihayet bulması mukaddermiş diye düşünüyordu. Çocukluk denen şey sonsuzluğa kadar sürüp gidecek değildi ya. Annesi de zaten ona çayırlarda hayatının sonuna kadar koşup sıçrayamayacağını, günün birinde akıllı uslu, faydalı bir at olacağını, biri kendisini ileri doğru sürükleyen, öteki de durduran iki sızı sayesinde bu yeni mertebeye ulaştığını anlayacağını söylemişti. O zamandan beri de atların ağzından ahırda olsun, pazar yerinde olsun bir sürü nutuk dinlemişti. Zengini fakiri hepsi aynı şeyi söylüyordu. Reşit olduktan sonra hepsi iki sızının arasında yaşıyor, yürüyordu. Bu da hepsinde müşterek olduğuna göre tabii bir şey demekti. Her şey yaratıcısı olan o kudretli at, sırf kendi iyilikleri için bütün atlara, sızılara dayanmak imkanı vermişti. Kafalarında kokulu ot, sıcak güneş, çağlayan serin su gibi zavallı mefhumlarla ancak yemesini, içmesini, uyumasını, kişnemesini, dört nala koşmasını, rüzgara karşı Yelelerini oynatmasını bileceklerdi. Bereket versin ki sırtlarıyla dişlerindeki şu iki sızı onlara her şeyi yapmanın doğru olmadığını, iyi denen bir şeyle kötü denen bir şeyin var olduğunu, şuursuz, kasaba birer varlık olan öteki hayvanlara nazaran atların üstünlüğünün de bundan ileri geldiğini açıkça gösteriyordu. Atların hepsi bu sözleri tasvip ediyordu. Günün birinde eşeğin biri öyle değil demek için kulaklarını oynatmak istedi. Bundan da şöyle bir söz çıkarıverdiler. Eşek gibi kötü. Evet. Kendinize iyi bakın. Cumartesi günü yine kaldığım yerlerden devam edeceğim. Yorumları size bırakıyorum. Hoşça kalın.